Biz e, takıma on gün sonra falan katıldık galiba.
Evet. Ya bildiğin ateş çıkıyordu artık herkesin gözünden. Türklerden Naz abla. Benim idolüm.
Oyunculardan tabii ki Gabi.
Aslında bence şu anda kendimizi çok genç hissetmiyorum ben. Hayır, o anlamda değil. <laughs> Şey, yaşlandık.
Ben bu seneki Avrupa Şampiyonası'nda olmak isterdim. Son maç, final maçında olmak isterdim. <laughs> Mikrofon sende.
Ee, bence önce bir dakika dur bir şey oldu. Şöyle, ben aslında küçükken hiç blok yapamıyordum. Belki hatırlıyorsundur.
Fight.
Dilay Eylül, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Voleybola tanışma hikayeniz ve altyapı hikayenizi anlatabilir misiniz?
Ee, ben Eczacıbaşı Spor Kulübü'nde başladım. Bir yıl sonra beni altyapıya aldılar. Midi takımdan küçük takıma, oradan Yıldız'a. Bu sene de gencimin son senesi. Bakalım.
Eylül, sen küçük yaşta ailenin yanından ayrılıp İstanbul'a geldin. Bize bu süreçten biraz bahsedebilir misin?
Ya tabii ki ilk başlarda benim için de çok zor oldu. Çünkü daha ben on üç on dört yaşlarında falandım. Yalova'da yaşıyordum normalde. Bana Eczacıbaşı'ndan teklif gelmişti. Ben de o yüzden bunu değerlendirmek istedim. Yalova'da da Yalova Voleybol olarak bir kulüpte yetişmiştim. Sonrasında Eczacıbaşı'nda benim dört yıllık bir sürecim oldu. İlk küçük takımım vardı ama ben yıldız takımla antrenmana çıkıyordum. Bu şekilde devam etti. Ben de şu an genç takımımın son senesindeyim.
U yirmi Avrupa Şampiyonası elemelerini şampiyonlukla tamamlayıp finallere katılmaya hak kazandınız. Tebrikler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Turnuva sizin için nasıldı? Neler hissediyorsunuz?
Ben başlayayım.
Başla.
Tamam. <laughs> Öncelikle Sırbistan maçına kadar aslında maçlarımız üç sıfır geçti. Yani rahat geçtik o maçları. Sonrasında da Sırbistan maçına çok iyi hazırlandık. İki tane toplantı yaptık, bütün notlarımızı aldık. Maçta çok bence dalgalı bir maç oldu bizim için. Yani bir bizim için iyi gitti, bir onlar için iyi gitti maç. Sonrasında da kazandık ve yani çok mutluyuz gerçekten. Çünkü yoksa bir tane daha eleme oynamamız gerekecekti Nisan'da. Şu anda Avrupa'ya gitmeye hak kazandık. O yüzden iyi gitti yani her şey bizim için.
Ya bir bakıma da üç sıfırlık geçen maçlar da bizim için takım olma amacında biraz daha yatkındı. Çünkü biz beraber olarak bir antrenman yapamadık. Biz beraber e, karayollarında kalmamız gerekiyordu. Mesela önemli bir maçımız vardı P T T ile. Biz e, takıma on gün sonra falan katıldık galiba.
Evet.
O yüzden bence bu maçlar bizim için daha çok takım olma maçları gibi bir şeydi. Yani Sırbistan maçından önce bunları yapmamız çok çok daha iyi oldu bence.
Hı, hazırlık maçı gibi.
Aynen.
Aynen.
Sırbistan'a karşı zor final oynadınız. Çekişmeli maç, neler hissettiniz? Özellikle zorlandığınız anlarda motivasyonunuzu nasıl korudunuz?
Ben böyle çekişmeli maçlar oynamayı çok severim. Çünkü voleybolu neden sevdiğimi aslında hatırlıyorum böylece ve takım içindeki <clears throat> O mücadeleci ruh zaten herkesin gözünden anlaşılabiliyordu. Yani ben kime baksam ya bildiğin ateş çıkıyordu artık herkesin gözünden. Saldırıyorduk yani karşı tarafa. O yüzden hem yani kendimi böyle görmek hem de takım arkadaşlarımı böyle görünce bu benim motivasyonum oldu aslında.
Ya bir de Ankara seyircisiyle beraber oynamak bence motivasyonumuzu çok çok daha yükseltti.
Aynen öyle.
Çünkü kendi memleketimizde, kendi sahamızda oynuyoruz. Ve hani bizim insanlarımızla beraber oynamak bence takımın da motivasyonunu çok etkilemiştir.
Hı hı.
Tam da onu soracaktım. Aslında bu seyircilerin arasında takımdaki ablalarınız da vardı. Onlardan nasıl geri dönüşler aldınız?
Ya zaten başa, ilk takıma geldiğimizde hani herkes bizi kucakladı, tebrik ederim falan filan.
Başla.
Ya bizim bazı kişilerimiz, ablalarımız da maçlara gelmişti. Onların da desteği bizim için çok önemliydi. Çok güzel geri dönüşler aldık yani çoğundan.
Hı hı. Ya zaten herkes çok tatlı, o yüzden tebrik ettiler bizi.
İdolleriniz var mı? Özellikle kendi pozisyonlarınızdan Türk ve yabancı oyuncu olarak.
Em, Türklerden Naz abla benim idolüm. Yabancılardan da Maya abla.
Benim de e, Türk oyunculardan Gözde Kırdar, yabancı oyunculardan tabii ki Gabi.
Karayolları'nda geç, genç ağırlıklı bir kadroyla Sultanlar Ligi'nde çok güçlü rakiplere karşı mücadele veriyorsunuz. Sizin için nasıl ilerliyor? Takımda tecrübeli oyuncular var. Mesela Rahimova. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Başlayayım.
Sen başlayacaksın.
Başla.
Başla.
Bence Rahimova'nın gelmesi bizim için çok e, büyük bir etken oldu. Çünkü zor anlarımızda kullanabileceğimiz bir oyuncumuz oldu bence. Ve onun dışında büyük rakiplere karşı oynadığımızda her seferinde bence her maç bizim için bir tecrübe oluyor. Ve bu tecrübeyi kazanmak bizim için bu genç yaşta bence çok önemli.
Hı hı.
Yani ikimizin de çok fazla bu sene e, geliştiğimizi düşünüyorum aynen.
Geliştik. Aynen. Genç olarak değindiniz, ona bir şey söyleyeceğim. Aslında bence şu anda kendimizi çok genç hissetmiyorum ben. Belki de hani hayır, o anlamda değil. <laughs> Şey, yaşlandık falan. <laughs> Yok, yok. O anlamda değil. Yani herkes aslında genç olduğu için, bir de yanımızda ablalar olduğu için hani kimse bize sen küçüksün şunu yap mesela muamelesi görmüyoruz.
Evet.
O yüzden böyle demek istedim aslında.
Evet, hiçbir zaman görmedik.
Aynen.
Bu çok güzel bir şey bizim için de.
Geçmişte izlediğiniz voleybol maçlarını düşündüğünüzde hangi maçta o sahada olmak isterdiniz?
Polonya, Türkiye, Tokyo elemeleri.
Ben ben bu seneki Avrupa Şampiyonası'nda olmak isterdim.
Olimpiyat elemeleri diyeyim.
Son maç, final maçında olmak isterdim.
Beğendiğiniz ve birlikte çalışmak istediğiniz bir antrenör var mı?
Ya bence bu sene e, milli takıma çok katkısı olduğu için ben Santarelli ile çok çalışmak isterdim.
Hı hı. Aynı şekilde.
Kendi pozisyonunuzdaki oyuncularda olmazsa olmaz bir özellik var mı sizce?
Ben başlayayım.
Evet.
<laughs> Tamam.
Mikrofon sende.
Ee, bence önce <laughs> bir dakika dur, bir şey oldu, dikkatimi koruyamadım. Ee, bence karakter olarak en önemli özelliği soğukkanlı olmaları pasörlerin. Ben yani çok soğukkanlıyım şu anda diyebilir miyim bilmiyorum ama o diyebilir miyim?
Diyebiliriz. Diyebiliriz.
Teşekkür ederim. <laughs> Yani o onun için çalışıyorum aslında. Soğukkanlı olmaya çalışıyorum. Oyun olarak da bence kritik yerlerde en iyi tercihleri yapabilmesi diyebilirim.
Benim de aynı şekilde bence ben de soğukkanlı olmalıyım kritik yerlerde.
Hı hı.
Çünkü on dört on dörtte ya da on beş on üçte, ay on beş on dörtte ya servis karşılamak mesela, bunlar çok önemli şeyler ve benim soğukkanlı olmam gerekiyor bence bu konularda.
Hı hı.
Kendimi strese sokarsam biliyorum ki hata yapacağım çünkü. O yüzden benim de soğukkanlı olmam gerekiyor bence ve diğer konuda da özellikle manşet diyebilirim, atak diyebilirim. Bence olmazsa olmazlardan bir smaçör için.
Kendinizi beş yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Yani bence her sporcunun olduğu, her sporcunun hedefi olduğu gibi inşallah A milli takımda oynamak isterim.
Ben de aynı şekilde A milli takımda oynamak isterim. Ülkemizi en iyi yerlerde temsil etmek istiyoruz çünkü.
Hı hı.
Kulüp bazında hayalleriniz nedir?
Bence tabii ki bu e, önümüzdeki sürece de bağlı. beş yıl içerisinde kendimizi en çok geliştirebileceğimiz, en çok tecrübe edinebileceğimiz bir yerde olmak isteriz ikimiz de.
Kesinlikle.
Diğer spor branşlarından hangilerini takip ediyorsunuz? Hayran olduğunuz bir sporcu var mı?
Basketbol.
Benim de aynı şekilde basketbol.
Hayran olduğumuz sporcu Kobe Bryant aslında gerçekten çok iyi bir sporcuydu.
Sen kesinlikle.
Michael Jordan da <clears throat> aynı şekilde. Hatta The Last Dance'ı ben kaç kere izledim bilmiyorum.
Ben de, ben de, ben de.
Ne zaman motivasyonum düşse o diziyi izliyorum sadece. Çünkü inanılmaz bir mentalite bence.
Kesinlikle. Ben de aynı şekilde.
Hem spor medyasında hem de voleybol severlerden gelen yoğun ilginin kariyer yolculuğunuzu olumlu veya olumsuz anlamda etkilediğini düşünüyor musunuz? Bu konuya bakış açınız nedir?
Hı.
Yani bence insanların bizi desteklemesi çok güzel. Yani olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir. Bu herkesin bakış açısına bağlı. Onların bize karşı verdiği destekler bence bizim için çok önemli. Ya olumsuz olabilir, onlara da bakmamaya çalışıyoruz olabildiğince. Ama ben yani gayet memnunum.
Hı hı.
Çok iyi etkileniyorum yani, sıkıntı yok.
Evet, ben bunu aslında daha önce de söylemiştim. Bu bizi takım olarak da bireysel olarak da daha ileriye itiyor bu yorumlar. Kötü yorumlar olabilir. Kötü yorumlara çok bakmamaya çalışıyoruz ama kötü yorumları da görüyorsak aslında diğer bir motivasyonumuz da o oluyor. Yani o kötü yorumları mesela haksız çıkarmak için ileriye doğru gidiyoruz bence.
Aynen.
Bu da olabilir.
Evet.
Dilay, en iyi blokör listesinde ligde orta oyuncular ardından ilk gelen isimlerden birisin. Tebrikler tekrar.
Teşekkür ederim.
Blok konusunda özel bir çalışman oluyor mu? Veya bu anlamdaki başarını nelere bağlıyorsun?
Şöyle, ben aslında küçükken hiç blok yapamıyordum. Belki hatırlıyorsundur. Çok kötü blok yapıyordum. Ama boyum da çok kısaydı aslında.
Şöyle.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Şöyle.
Bana hep kızıyorlardı. Hep böyle yelpaze gibi yapıyorum diye ellerimi. Bunun üzerine yoğunlaşmıştım aslında önceden. Sonrasında bu süreçte de boyum çok uzadı benim. O yüzden kontrol edebilir oldum file üzerinde ellerimi, kendimi. Bu da benim güvenimi arttırdı. Yani tabii ki ekstra çalışmalar yapıyoruz. Sadece blok için de değil, her şey için ekstra çalışmalar yapıyoruz. O yüzden yani böyle diyebilirim aslında. Boyum bence benim için ve kontrolüm, evet.
Büyük bir etkendi. Aynen.
Bir de küçükken yaşadığım o şeyler. <laughs> Çok kötü olması bile ama.
Eylül, ligde kendi pozisyonunda oynayan isimlerden en çok hangilerini beğeniyorsun?
Yani benim için bence bu sene Gabi ile Vakıfbank maçında oynama fırsatımız olmadı ama bence Gabi diyebilirim yani.
Deplasmanda, yurt dışında birlikte yaşadığınız güzel bir anınız var mı?
Ee, şöyle, aha.
<laughs> Var. <laughs> Dur şey değil mi? Zagreb'te olan. Tamam.
Şöyle ki biz Avrupa Şampiyonası'ndan çıkmıştık. Oradan direkt e, Ferhat abi bizi A takıma çağırmıştı. Almanya yok şey e, Zagreb'e çağırmıştı, Hırvatistan'a.
Hırvatistan.
Orada kamptaydık biz. A takımla beraber işte antrenman yapıyorduk falan, o süreçteydik. Bir gün dışarı çıktık biz. Yolda yürüyoruz. Biri işte bir şeyin partisini yapıyor. Adamlar sokakta falan.
Ya şöyle, galiba bekarlığa veda partisi gibi bir şey. Adamın da kafasında pembe bir peruk var. Üzerinde de ne yazıyor? Bridesmaid mi? Öyle bir şey yazıyor.
Öyle bir şey, pembeydi o da.
Yani pembe bir şey var.
Evet.
Neyse biz böyle yürüyoruz. Geldi yanımıza, dedi ki siz sporcu musunuz? Evet dedik. İşte böyle yaptı. Ben sizden daha hızlı koşarım dedi. Ben dedim ki hayır. <laughs> Tamam yarışalım dedi. Tamam dedim.
Ama böyle bir yüz elli metre falan koştunuz galiba.
Ya bayağı koştuk.
Bayağı koştular.
Geçtik. Ben de Eylül'de hemen şey yaptı. Telefonunu çıkardı falan. Herkes bizi videoya çekiyor. O sırada yanımızda da Bianca, Z- Pala, bir de şey.
Pala, Defne.
Bu arada Pala diyoruz Zeynep.
Evet. Ha.
Herkes kim olduğunu soruyor da biz Pala diyoruz Zeynep'e. Bir de Defne vardı.
Defne vardı.
Aynen.
Evet.
Herkes telefonları çıkardı falan. Geçtik adamla. Ben böyle kendime çok güveniyorum falan. Adam beni yendi. <laughs> Adam nasıl koştu? Bak ben şoka girdim ya. Bir anda bir baktım tak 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 önüme geçti.
Tok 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 tok.
Sonra dedim yani helal olsun, <laughs> yapacak bir şey yok.
Öyle güzel bir anımız vardı yani yurt dışında.
Yani o sırada çok eğlenceli. Şimdi anlatırken çok eğlenceli gözükmemiş olabilir de o sırada çok güldük yani bu anıyı.
Buraya bir videosunu ekleriz. Bir güleriz.
Tamam. <laughs>
Tamam.
Tamam.
Son sorum. İçinde sizin de olduğunuz Dream Team'iniz.
Acaba birlikte şey şey mi gitsek mesela mevki mevki?
Tamam.
Pasör çaprazıyla mı başlasak?
Pasör çaprazı Boskovic bence de aynen Tiço.
Ben Boskovic yani. Tiço abla.
Ee, orta diyelim.
Orta oyuncu.
Orta oyuncu.
Eda abla.
Evet kesinlikle.
Eda abla ve...
Jackie koyalım.
Ah, Jackie evet. Evet.
Jackie bence. Bir diğer smaçörü koyalım.
Aynen diğer smaçör. Gabi.
Ben üçüncüye Gabi diyeceğim ama Gabi tekrardan.
<laughs> Sen demeden ben söyleyeyim.
Ee, liberomuz.
Beromuz. Çok aradayım. Bence Simge abla.
Tamam. Liberomuz da Simge abla.
Simge abla.
Zaten pasörümüz de sensin.
Evet. <laughs>
Şimdi sizinle küçük bir oyun oynayacağız. Bakalım birbirinizi ne kadar tanıyorsunuz.
Kopya çekme benden.
Fight.
İlk sorum Eylül'e. Dilay'ın burcu.
Çok kolay falan. bir, iki, üç.
Ee, <laughs>
Ee, ben tanıyorum. İlk sorudan tamam çekilebiliriz.
O zaman Eylül'e bir puan.
<laughs>
ya bu nasıl beleş bir puan oldu ya?
Eylül'ün en sevdiği tatil yeri.
Şimdi Türkiye içi mi olabilir yoksa yurt dışı mı?
Kanka dünya yaparsan burada ben kaç tane ülkeden nasıl bilirim?
Tamam tamam. Tamam Türkiye yapıyoruz kolay kanka. Biliyorsun.
Evet, iğrenç yazdım. İnşallah okuy- okuyabilirsiniz.
Hadi inşallah. bir, iki, üç. Ya ha, ha tamam aynı yapabiliriz.
A- aynı, aynı, aynı. Ç- Alaçatı Çeşme bence çok okey.
Ha, tamam tamam.
Tamam, tamam, tamam.
Aynı yazmadık diye. Hani şey olur zannettim.
Tamam, tamam. Yok, yok. <laughs>
Dilay en çok hangisini sever? Plase mi, blok mu?
Ben bilmiyorum ki bunun cevabını. <laughs> yüzde elli şansın var.
Yani kanka biliyorum çok zor ama yani bence bunu daha çok seviyorsun. bir, iki, üç. Ya hayır kanka ya.
Bir şey söyleyeceğim. Yani bence yarım puan verin yani. Ben ben bile bilmiyordum bunu. İkisi de çok okey. Yarım puan, bir buçuk.
Yarım.
Verdik yarım puan.
Tamam.
Eylül smaçör olmasaydı hangi pozisyonda oynamak isterdi?
İstemezdi falan değil mi?
Yo, biliyorsun bence bunu. Ben bir şey daha oynamaktan zevk alıyorum. Seviyorum. Oynadım da. Bak daha fazla kopya vermem. Evet.
Hmm. Ben paso çaprazını da smaçör olarak aldım da biraz.
<laughs> Yok yok. Bu sene sezon başı da pasör çapraz oynamıştım ya.
Aa doğru. Allah. Evet.
Garip biraz.
Bir buçuğa iki.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Dilay romantik komedi mi sever, aksiyon mu?
Oh çok basit. Çok basit. Yani evine her gittiğimde Dilay'ın açtığı başka hiçbir şey yok çünkü. <laughs>
Evet, bende mi sıra? Gerildim biraz.
Evet.
Çok gerildim. <laughs> Kendime de dalga geçeyim biraz.
Eylül'ün en sevdiği film.
Sen biliyor musun bunun cevabını?
Ya geçen Defne ile konuşuyordum. Ben aslında bütün filmleri yani izlerim ama şunu çok seviyorum diyemem.
Neyse yanlış bileyim bari. Sen aklına bir tane getir, ben beynini okuyacağım şimdi senin.
Tamam. Tamam film. <laughs> Öyle bakarken nasıl yazacağım? Romantik.
Romantik film izlemiyorum.
Bunu biliyorsundur ama.
Film değil mi? Dizi değil bu.
Film değil. Dizi değil.
Al o zaman sana. Al sana romantik komedi şimdi.
Komedi değil bu, sadece romantik.
Tamam al. <laughs>
Ya.
Neymiş?
Notebook. Çok severim kanka.
İzlemedim hayatımda.
Hayır, çok severim.
James Bond değil mi yani?
Hayır değil.
<laughs>
Dilay'ın en sevdiği dizi?
Hangisini seçsem?
<sighs> Çok zorlanacağım. Çok fazla izliyorsun çünkü.
Çok fazla dizi izliyorum.
Çok fazla. Her gün gelip diyor ki ben şunu izledim, ben bunu izledim.
Ben bilmiyorum ki bunu favori.
Düşüneceğim.
Ee,
Çok zorlanıyorum.
oo. Var. Var. Söyledim sana bunu. Söyledim sana bunu.
Dur İngilizce... Hayır. Yani ben bunu ama dizi sayamam ki ya.
Bu tam bir dizi bu arada benim söylediğim.
Bu dizi değil ki ama. Bilmiyorum. Sallayacağım şu an.
Şey yaz, Notebook falan.
Sallayacağım şu an.
Tam söylüyorum.
Ay evet kanka, unuttum.
<laughs> Dedim sana. Sen ne yazdın?
Unuttum. Hızlı ve Öfkeli.
Ha, onu da çok severim.
Ama o işte şey değil.
Film.
Dilay bize de bir gösterir misin?
Çok özür dilerim. Game of Thrones. Çok severim.
Eylül'ün en sevdiği renk.
Acaba ne ya?
Acaba. Bir, iki, üç. <laughs> Çok klasik.
Dilay'ın en sevmediği yemek.
Sevmediği.
Çok var. Çok yok aslında. En sevmediğim mi?
Nasıl tutturacağız ki kanka?
İsmini unuttum. Dur söyleme! <laughs> Biliyorsun.
Biliyorum da çok fazla var kanka.
Sana dedim ki bunu bir kere çok yedim. Yani çok bayılmıyorum şu anda ama yerim yani. Her yemeği yerim de bayılmıyorum çok buna şu an. Böyle şey tarzı. Pırasamsı. Yani pırasamsı değil de ıspanak da değil, merak etme.
Vallahi bakalım. Bir, iki, üç. Ya bam, bamya yazdım kanka.
Ne yazdın? Bamya'yı hayatımda bir kere yedim, o yüzden çok yorum yapamıyorum. Korkuyorum. Herkes kimse sevmiyor ya.
O zaman Eylül'ün en sevdiği yemek.
<laughs>
Haftanın altı günü yerim. Ee, <laughs> Tek yapmayı bildiğim yemek tavuk çünkü.
Aklıma bir şey geldi de.
Dinliyoruz.
Benim en sevdiğim yemek iki tane... Benim en sevdiğim yemek diye bir soru var mı?
Yok.
Tam ona göre söyleyeceğim çünkü.
Duyalım.
Mantı aslında ama onun dışında pilav.
Evet.
Pilav. on kase yerim. Pilav.
Zaten yemeğe gittiğimizde bir buçuk iki porsiyon oluyor her seferinde.
Pirinç pilavı.
Bir de bir de patates. Patates.
Ha, patates bir de. <laughs> Yerim yani.
Tam bir sporcu bilgisi.
<laughs> Şey mantı, pilav yanında da patates.
Patates.
Yok yok. Tabii ki de üç aynı anda
Seni o zaman
O da bayağı kötü.
değil asla.
Çin'e yollarsak bütün gün sabah, öğle, akşam pilav yersin.
Çin.
Evet.
Çiğ.
Süper. Çünkü biliyorsun herkes çok zorlanıyor Çin'de yemek bulamıyoruz.
Yerim herhalde. Hmm.
Sen çok rahat edersin.
Ederim herhalde. <laughs>
Herhalde.
Yumurtalı pilavla.
Ben Asya yemekleri çok severim bu arada. E biz sushi zaten haftada.
Sadece sushi kanka. Bir de noodle.
<laughs> Bir de bir de tavuk.
<laughs> Ama Asya yemekleri çok severiz. <laughs>
<laughs>
Dile'ye göre yaz mı kış mı?
Yaz.
Üşümeyi hiç sevmem.
Hiç bakmadım bile yani.
O zaman Ankara zor olmuyor mu?
Ankara çok zor oluyor.
Ya şöyle biz aslında tam soğuğu böyle yaşamadık. Biz kamptaydık. O hani bir ara gerçekten inanılmaz soğukmuş her yer.
Çok soğuk olan dönemde.
Yani eksi beş, eksi altıları falan görüyordu. Biz otelden çıkmadığımız için o sırada çok da zorlanmadık. Yani salon biraz soğuk oluyordu ama ona göre giyiniyorduk zaten.
Aynen. Ya onun dışında çıkmadık
Ama şu an mesela sabah evden em, te- tesise yürüyene kadar ellerim dondu.
salona.
Bir geldim zaten kıpkırmızı her yerim böyle. Bir de ben hani şapka, atkı, mont. Ona rağmen yani.
O kadar sıkı giyiniyoruz ki ama her yerimiz üşüyor yani. O yüzden gördüğünüz üzere. İki kat çorap. <laughs> Termal çorap. <laughs>
Eylül'e göre hamburger mi pizza mı?
fifty fifty.
Fifty fifty. Ama bence diğerini daha çok severim. Yani daha çok ağzımdan duymuşsundur yiyorum diye.
Göz ucuyla eliyle ne yazıyor diye bakıyor.
<laughs> Doğru.
Ya olacak o kadar. Bakmıyorum sonuçta tam olarak. <laughs> Biz de şey hani diyecekler ki bu kızlar nasıl yemek yiyor.
Harbiden.
Öyle bir konuştuk ki yok şey mantı hamur işi böyle pilav.
Haftanın altı gün tavuk yiyorum ama ben. Ya ben sporcu, sağlıklıyım yani anladın mı?
Ben de hı, tavuk nasıl tavuk ama?
Mesela
Evet kötü, evet doğru.
göğüs.
Bir an şey düşündüm hani böyle fast food bir tavuk olabilir mi diye düşündüm de yokmuş.
Nasıl yapacağım kanka ben?
Hı, doğru.
Dilay voleybolcu olmasaydı ne olmak isterdi?
Spordan mı ilerleyeceğiz?
Evet.
Yani herhalde.
Yazdım ben.
Değiştireceğim.
Bir daha yazayım mı senin için? Bakmak ister misin?
Altına yazabilir miyim diğer cevabımı?
Bir buçuk daha alırsın.
Yaz, ben ikisini de
Tamam hadi.
Sana tamamlanır.
ona, ikisini de onaylarsam olur.
Tamam. Bir, iki, üç.
Ya tenisçi mi denir buna?
Tamam, ilk başta tenis yazacaktım işte bak.
Tenisçi denmez. Ben böyle on saat tenis yazdım durdum. Hani tenis oyuncusu mu? Tenis, evet verelim.
Tenis.
Ben basketbol oynayamazdım. Her yerim kırılır.
Eylül'ün en sevdiği kahve.
Eylül kahve içiyor mu acaba? Abi bir tanesi dışında.
Bir dakika, sana spesifik yazayım mı biraz? Spesifik yazacağım.
Nasıl spesifik?
Bak şimdi. Neyse dur. Dur dur. Tam olarak verdiğin bir sipariş var. Onu yazacağım şimdi.
Ne yazıyorsun?
Göreceğiz şimdi. Tamam mıyız?
Senin için şiir yazdım.
Harbiden.
Tamam mısın?
Ice latte, sonra Americano'ya bazen süt ekletiyorsun.
Filtre kahve kanka.
Çok özür dilerim, aynı şey.
<laughs>
<laughs> Ama yani ana cevap şu.
Evet, ana cevabım o, evet.
<laughs> Tamam.
Kış aylarında filtre kahve, sütlü.
Tamam, Americano, filtre kahve. İkisi de çok acı.
O zaman son sorum. Eylül'ün doğum günü ne zaman?
Söyleyeyim mi şu an?
Söyle.
Yarın.
Evet. <laughs>
<laughs> dört Şubat. <laughs> dört Şubat iki bin beş, e, Burcu Kova. E, en sevdiği, en sevdiği renk siyah.
Doğum saatim.
<laughs>
Doğum saatimi de söyle.
Şey, üç buçuk kilo doğmuş. Doğru mu?
Doğru. Sen, sen biliyorsun.
Ben neyim? on iki buçukta doğdu. Gece. <laughs> Evet. En sevdiği spor voleybol.
Ya.
Oo! İyi ki doğdun Eylül. İyi ki doğdun Eylül.
Ya çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hemen bir dilek tutacağım.
<laughs> Yemin ederim kamera olmasa vururdum onun suratına.
Çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun.
Yoksa bana çok kızar diye vurmadım.
Antrenmana gideceğim daha.
Kitap mı? <laughs>
Ya çok teşekkür ederim.
Bizimle röportaj yaptığınız için çok teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu okurum. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Özellikle de bu kitap için.